Evet, Kur'an'daki dualar serimizde Fatiha duasının Türkçesini okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyi sevgiyle yaratan Ya Rahman. Aşk ve merhametiyle tüm kullarının bütün haklarını koruyan Ya Rahim. Senin güzel adlarınla her ana başlarım. Bütün hamdler, övgüler tüm alemlerin tek ilahına, Allah'adır. Çünkü her şeyi aşk ile yaratan ve her yarattığının hakkını sonsuz adaletiyle ve merhametiyle koruyan O'dur. Kıyam edeceğimiz din gününün tek meliğidir. Canım Allah'ım, beni ve tüm mümin kadın kullarını ve tüm mümin erkek kullarının günahlarını bağışla ve bizleri tecelli yoluna ilet. Bu dünyada da bizleri rahmet ve nimet verdiklerinin doğru yoluna ilet. Gaflet ve delalete düşmüşlerin yanlış yoluna değil. Amin.